Herkese merhaba, ben Burak. Bu videoda sizlere Hasan Ali Yücel klasiği olan bir kitapla geldim. Aiskhylos'un Zincire Vurulmuş Prometheus kitabı arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Aiskhylos'un yazmış olduğu bu eser bir e, tragedya olarak bilinmekte arkadaşlar. Aiskhylos eski Yunan'ın en eski ve en önemli trajedi yazarlarından birisi. Bu eseri de Zincire Vurulmuş Prometheus e, eseri. Aiskhylos mitolojik konuların hepsini ele almış aslında bu trajedyalarında. Özellikle adalet terimine önem vermekte. Adalet teriminin üzerinde durmakta aslında.
Adalet istiyoruz, adalet!
Bu kitapta da farklı kuşaklardan tanrılar arasındaki anlaşmazlığı ele alıyor yazarımız Aiskhylos ve ana kahramanımız Prometheus üzerinden ele alıyor. Bir tiyatro eseri şeklinde. Şöyle mesela bir iç bölümünden göstereceğim. Şu şekilde bakabilirsiniz. Daha çok böyle konuşma tarzında ilerleyen bir eser. Ana kahramanımız Prometheus, işte Olympos tanrılarına karşı geliyor Prometheus ve ateşi onlardan çalarak insanlara dağıtıyor aslında.
Dayı ateş bulunmadıysa ateş var ha.
Peki ateşten kasıt nedir?
Ateşini yolla bana.
Ateşten kasıt aslında insanları eğitmek, insanlara bir şeyler vermek. Prometheus işte insana insan gibi yaşamayı öğreten birisi aslında.
Adam köye büyük hareket getirdi abi.
Adam iyi abi. Yiyor ama çalışıyor.
Zeus babasını tahttan indirir ve buna kimse ses çıkarmaz. Sadece bir kişi hariç, o da Prometheus'tir. Zaten ses çıkardığı için, karşı çıktığı için aslında
Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle.
Zeus onu zincire vurur ve cezalandırır.
Hadi hazırlan hadi. Uzat elini, uzat elini.
Bu ceza sonucunda da Zeus dışında kimsenin özgür olmadığını öne sürebiliriz aslında. Zeus hemen yakalar ve onu zincire vurur. Aslanla kartal arası bir hayvanın sürekli Zeus'a işkence edeceğini söyler Zeus. Kahramanlarımız var. İşte Krotos, Bia, Hephaistos, Prometheus ana kahramanımız. Okeonos ve Okeanos'un kızları var. Onlar koro şeklinde yer almakta. İo ve Hermes var. İo da ineğe dönüştürülmüş bir kahraman. Cezalandırılarak ineğe dönüştürülüyor. Peşinde Argos isimli bir kahraman var. O da bir sinek şeklinde gösterilmekte. Sürekli Io'yu takip etmekte. Onu takip eder İo. Bir suç işlediği zaman, bir şey yaptığı zaman ona işkence etmeye başlar. Prometheus'u zincire vuranlardan birisi Bia, diğeri Krotos'tur. Yani şiddet ve güçtür aslında. Prometheus başına gelenlerin hepsinin aslında kendi dik başlılığının olmasına vurgular. Yani sürekli işte dik başlı olduğu için başına bunların geldiğini öne sürer.
Böyle felaket de ancak benim başıma gelebilir. Her tuzak hıyar olursan sonun budur işte.
Ve Zeus'un zamanı geldiğinde tahttan ineceğini iddia eder ve Zeus da aslında bunu öğrenmek ister. Kendisinin kimin tarafından tahttan indirileceğini Promethe'den öğrenmek ister. Lakin Promete bunu söylemez ve işkenceye maruz kalır. İo, işte Koro, Okeanos'un kızları ve Okeanos Promethe'ye yardım etmek isterler. Onu zincirlerinden kurtarmak isterler. Promete insanlar tarafından aslında sevilir. Çünkü insana insan gibi yaşamayı öğretiyor. Bunu söyledik. İşte ilaç yapmayı, merhem yapmayı, duvar bile öremezken işte duvar örmeyi, düşünmeyi öğretiyor. Hayvanları eğitmeyi öğretiyor, evcilleştirmeyi öğretiyor.
Toprağa vereceksin ki alasın, değil
İşte atın eğitilerek işte arabaya koşulması var, atın kullanımını öğretiyor insanlara, sayıları, harfleri öğretiyor. İnsanların gelişmesini istiyor aslında. Kurulmuş olan tanrı evreninin üzerine, tanrı dünyasının üzerinde insanların daha iyi gelişmesi için çaba gösteriyor aslında. Tunç, demir, altın, bakır işte bunları buluyor ve insanlara da bunları işlemeyi öğretiyor. Birçok şeyi aslında insanlara öğretiyor. Ateşi çalmasının sebeplerinden birisi aslında bu. İnsanların eğitilmesi ve adaletli yaşaması üzerinde aslında. Promethe'ye üzülen İo işte kendi dertlerini Io'ya anlatır eserin bir bölümünde. E, sineğin onu kovaladığını, işte bir şey yaptığı zaman ona işkenceler ettiğini ve artık ölmek istediğini söyler. Sineğin ona musallat olduğunu söyler ve Argos'tan korktuğunu dile getirir. Bunun üzerine işte Promethe'nin bir sözü var aslında kitabın en güzel yerlerinden birisi. İşte İo ona işte ne diye yaşıyorum, öyleyse niçin atamıyorum kendimi bu kayadan, bir düşer kurtulurum bütün dertlerden, her gün korka korka acı çekmektense bir anda ölüp gitmek daha iyi sözlerini kullanır. İo buna karşılık işte Promete de benim acılarıma hiç katlanamazdın demek, kader ölmeme de izin vermiyor, yalnız ölüm kurtarabilirdi beni, oysa çektiğim işkencenin sonu yok, Zeus tahtından düşmedikçe şeklinde bir sözü vardır. Yani senin acıların ne ki benim acılarımın yanında.
Ben acılar çocuğuyum.
İşte İo, Koro dediğimiz Okeanos'un kızları, herkes aslında Promethe'ye üzülmekte. Promete de işkence çekmekte. Zeus Io'yu eşi yapmak istiyor ve İo da bunu istemiyor aslında. Zeus'tan kaçıyor. İo bunu öğrenince, bu sözlerin sonunda işte Zeus'un tahttan düşebileceğini söyleyince sevinir aslında. Elbette onun işte çektiklerim yüzünden, onun yüzünden de çekiyorum aslında bunu
Ben acılar kadınıyım.
söylüyor. Evlenip pişman olacak sözleri dikkatimizi çekiyor. Ölümlü mü ölümsüz mü e, alacağı kadın diye merak eder İo. İşte karısı mı tahtından atacak onu diye sorduğunda babasından güçlü bir oğul doğuracak şeklinde bir söz kullanıyor. Yani tahttan indirecek kişinin babasından bir oğlunun doğacağı ve onu indireceği Kendisinin de kurtuluş yolunun on kuşak sonra üçüncüsü şeklinde cevap veriyor. Hem Prometheus'u kurtaranı hem taht, Zeus'u tahttan indireni söylüyor. Ve Io'ya başına gelecekler yüzünden işte fazla kurcalama
Her boka maydanoz olma, hadi işine işine bakayım.
şeklinde bir ifadede bulunuyor aslında. Zeus'un sonunu babası gibi olacak, Krotos gibi. Zeus Kratos'un oğluydu. Babasını tahttan indirerek geçmişti. Zeus'un da sonu oğlunun onu tahttan indirmesiyle olacaktı. Eser bir trajedya, söylediğim gibi yaklaşık elli yedi sayfalık bir trajedya yazısı. Çevirenler Azra Erhat ve Sabahattin Eyüboğlu, Hasan Ali Yücel'den çıkma. İçerik olarak Zeus'un kendini tahttan edecek olan ismi öğrenmek için Prometheus'e yapmış olduğu işkence anlatılmakta. Prometheus'un adalet için,
Adalet istiyoruz, adalet.
insanlık için yapmış olduğu suçlar öne sürülmekte. Karakterleri saydık. İşte Promete, Krotos, Okenos, Ios, İo şeklinde işte birçok karakter vardı ve Koro şeklinde üzülen kızlar vardı. Onlar Okeanos'un kızlarıydı. Hermes vardı. Aslında işte hep dik başlılığı, bir şeylere karışmak olduğu için ceza yiyor Promete. Tanrıların düzenine karşı geliyor. Bizim burada en önemli, aslında Prometheus'un en önemli olayı insana eğitim vermesiydi.
Toprağa vereceksin ki alasın.
Düşünmeyi öğretmesi, eğitimler vermesi, işte konuşmayı, yazmayı, sayıları öğretmesi vesaire. Adaleti
Adalet istiyoruz, adalet.
onlara götürmesiydi. İnsanların da kendi gibi düşünmesini sağlamaktı. Zeus'a karşı, tanrılara karşı insan üzerinde kurulmuş, halk üzerinde kurulmuş bir yönetim olmasını sağlamaktı. Çok uzun bir eser değil. Şu şekilde görebilirsiniz, bir trajedya eseri. Okuması gayet keyifli, akıcı, çok fazla konuşmanın olduğu bir eser. Birkaç bölümden oluşuyor. Farklı farklı bölümleri var. Farklı farklı bölümlerde farklı farklı kişilerin konuşmaları gelmekte, görülmekte aslında burada. Ek bölümleri de son birkaç oyunun geçtiği bölüm. Ben daha ucuz almıştım. Bu kitapta bir önceki videomda sekiz liraya tanıttığım Sanzu'nun kitabı da sekiz liraydı. Bu kitap da sekiz lira. Ben daha ucuz fiyattan almıştım indirimde. İkinci el veya sıfır bulabilirsiniz. Baskıları var hala. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka e, kitap inceleme veya başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kitapla kalın.